Hayat bazen bizleri fırtınalı denizlere atar. Umutsuzluk ve karanlık içinde yolumuzu kaybetmiş hissederiz. İşte böyle anlarda Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın duası bize ilham verir. Birinci lemanın konusunu teşkil eden bu münacat, Üstad Hazretleri için büyük bir önem taşır. Lemanın girişinde verdiği meşhur kıssaya göre Hazreti Yunus denize atılmış ve büyük bir balık tarafından yutulmuştur. O anda deniz fırtınalı, gece karanlık ve her yönden ümitsizlik hakimdir. İşte bu zor durumda Hazreti Yunus, La ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu minaz zalimin diye dua etmiştir. Bu dua onun süratle kurtulmasını sağlamıştır. Üstad Hazretleri bize bu lemada şunu öğretir. İnsan en dehşetli hallerde ve bütün yolların tıkandığı zamanlarda yalnızca Allah'a iltica ederek kurtulabilir. Tıpkı Hazreti Yunus gibi gaflet ve dalalet sebebiyle aleyhimize ittifak eden istikbal, dünya ve nefsin zararlarını def edecek tek melce-i hakikiye yönelmeliyiz. Böylece nuru tevhid ile hem iç alemimiz hem de dış alemimiz selamete çıkar. Korku ve dehşet yerini emniyet ve huzura bırakır. Ve sonunda Üstad Hazretleri der ki me,
Elhasıl madem insan mahiyetinin camiyeti itibariyle sıtmadan müteellim olduğu gibi, arzın zelzelesinden ve ihtizazatından ve kainatın kıyamet hengamındaki zelzele-i kübrasından müteellim oluyor. Hem nasıl ki hurdebini bir mikroptan korkan, ecram-ı ulviyeden zuhur eden kuyruklu yıldızdan dahi korkar. Hem nasıl ki hanesini sever, öyle de koca dünyayı da sever. Hem nasıl ki küçük bahçesini sever, öyle de hadsiz ebedi cenneti dahi müştakane sever. Elbette böyle bir insanın mabudu, Rabbi, melce'i, halaskarı ve maksudu öyle bir zat olabilir ki, ümum kainat onun kabzayı tasarrufunda ve zerrat ve seyyarat dahi onun tahtı emrindedir. Elbette öyle bir insan, daima Yunusvari "La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez-zalimin" demeye muhtaçtır. Sevgili dostlar, eğer bu sohbet kalbinize dokunduysa kanalımıza abone olarak bu nur yolculuğuna siz de katılabilirsiniz. Her bir abone iman hakikatlerinin daha çok gönle ulaşmasına vesile olur. Allah razı olsun, kalbiniz daima nurla dolsun.